on beş dakika boyunca köyde deli taklidi yap. Herkesi korkut, tam deli olama. E tabi.
Catalina, Catalina, Catalina,
Bora, iyi misin?
Catalina,
Bora.
Catalina,
Ne, neredesin?
Catalina, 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 ne haber Catalina, Catalina, ne haber?
Aa, k k k ağla dur, dur, ne yaptın sen? Aa, dur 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 anne, tamam dur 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 anneciğim dur. Ne, ne, ne yaptın?
Boralo Catalina, Boralo Catalina, Boralo Catalina, Boralo Catalina, Boralo Catalina.
Bora,
Ana, nina, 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 nina.
ne oldu sana?
Boralo Catalina, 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 Boralo Catalina.
Bora ne oldu?
Haber, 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 haber?
Aa, dur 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 öyle üstüme gelme. Şu an kendi değil misin sen? Dur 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 dur, çok korkunç tipin.
Hmm. Hani neredesin aşkım aşkım?
Gelme üstüme, dur.
Wow! Nasıl bahsetmem kızlardan, onlar benim görüntüler saplarıyla. Gibisin. Onlar arkadan avlarlar.
Ya ne diyorsun?
Dedim ki her şey bende var. Var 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 var. Onlar arkadan avlarlar. Rar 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 rar. Dedim ki her şey bende var.
Ya ya yapma.
Var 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 var. Onlar arkadan avlarlar. Rar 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 rar. Katalina bir dakika durur musun? Katalina bir dakika durur musun?
Dur sen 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 dur, ne oluyor sana, ne oluyor?
Ben iyiyim, senden ne haber? Bloklara koyalım ev yapalım. Bloklara koyalım ev yapalım. Burası artık benim yeni evim. Yeni evimi yapıyorum şu anda.
Ne, ne diyorsun, içine bir şey mi girdi senin ya?
Yeni evim çok güzel oldu. Yeni evim çok güzel oldu. Yeni evim çok güzel oldu. Yeni evim mükemmel oldu.
Ne, ne evi ne evi yapma dur.
Burası artık benim yeni evim. Burası artık benim yeni evim. Burası artık benim yeni evim. Taka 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 tak tak ta taka taka ta taka taka ta. Yeni evimden girer misin artık, girer misin?
Bora, Bora dur dur.
Taka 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 ta taka taka ta taka taka ta. Katalina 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 bana blok ver. Katalina bana blok verir misin? Katalina bana blok verir misin? Katalina bana blok verir misin?
Ya bir, bir, bir kendine gel artık Bora, bak ya.
Katalina bana blok ver yoksa dans yaparım, dans yaparım, dans yaparım. Aa, Alevcan! Alevcan ne haber Alevcan, Alevcan, Alevcan?
Bu tipin de Boralo. <laughs> Bu tip, tipe bak.
Ne?
Ne dedin sen? Sen bir şey mi söyledin? Az önce bir şey... Sen ne dedin az önce? Az önce bir şey mi söyledin sen az önce?
Tipe bak. Buğra şunu ağzına bak ağzına. Ah ne oldu? Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni tamam bırak beni özür dilerim bırak beni.
Bura bura buraya gel, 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 buraya bura buraya bura buraya gel, bura bura buraya Alevcan buraya gel, Alevcan buraya gel, Alevcan buraya gel, Alevcan çabuk buraya gel.
Gelme. Gelme sakın gelme. Tuvalete gidiyorum bak gelme. Tuvaletteyim gelme.
Alevcan
Ah git git.
Alevcan, Alevcan, Alevcan!
Alevcan'ın camları kırılacak, Alevcan'ın camları kırılacak, Alevcan'ın camları kırılacak, Alevcan'ın camları kırılacak.
Sakın yapma sakın. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Alevcan'ın camları, Alevcan'ın camları kırılacak, Alevcan'ın camları kırılacak, Alevcan'ın camları kırılacak.
Boralo yapmasana. Boralo yapmasana.
Alevcan, Alevcan mikrofon göstereyim. Kanadı durmadı yıllarca.
Sakın sakın elleme onu.
Kozmeni indirdim gör bir bak. Hangi efsane karşısında duracak bir söyle bana. Değil mi Alex? Yoksa görmedin mi beni bebek? Hepsini indirdim tek bir gece aldığı bunu yapmam. O da sana beni iyi izle. İzle ki öğren.
Yapma yapma yapma.
İzle ki öğren ve beni durdur. Yüce Usta çaktı selamı bana. Ama onu ben pek saymadım ha. Saymadım bak bana saymadım ha. Ee, nasıl bahsetmem ha.
Boralo, Boralo kafam mı güzel ne oldu?
Ha. Alevcan bir dakika bir şey, sana bir şey sorabilir miyim Alevcan?
Efendim.
Dünya düz müdür?
Hayır. Dünya düz değildir.
Değil, dünya düzdür.
Dünya düz değil, dünya düz değil Alevcan, neyse.
Yapma, öleceğim öleceğim. Yapma ne olur.
Tuvalete gir Alevcan.
Tamam ama yapma.
Tuvalete gir, tuvalete gir, tuvalete gir, tuvalete gir.
Yapma. Tam girdim, bekle.
Oh!
Artık dur.
Ne yaptınız? Ne yaptınız bana siz? Ne yaptınız? Ne yaptınız bana? Pip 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 tüt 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 tüt.
Asıl sen ne yapıyorsun? Bu hareketlerin ne şu an? Hı?
Catalina, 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 Catalina. Koko, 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 ne haber?
Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Patron sen niye böyle hareketler yapıyorsun ya? Ben korkmaya başladım.
Ben bir hareket yapmıyorum ki, benim adım Level C beş baba.
Galiba Bilal e, delirdi Koko. O yüzden evet ki dediği şeyler de onaylanıyor bunun.
Katerina bir dakika bir şey, Katerina bir dakika, sana, sana bir dakika, sana bir dakika, sana bir dakika bir şey sorabilir miyim? Sana bir dakika bir şey sorabilir miyim Katerina? Sana bir şey sormak istiyorum.
Sor, sor. Hı.
Senin derdin ne benimle? Ha? Benim derdin ne seninle?
Oturur musun?
Derdin ne benimle?
Otur.
Adın senin ne Katerina?
Adım benim ne Katerina mı? Yok yok, iyice gitmiş Koko'nun kafası. Bunun için önlemler vardı zaten. Sen direkt onun koltuğunu alıyorsun ama bana bağlı olarak devam edeceğiz. Tamam mı başbakanlığa?
Ne diyorsun Katerina, hiçbir şey anlamadım. Ne koltuğunu alacağım ya? <laughs> Ne diyorsun Katerina sen ya? Ne konuşuyorsun ya? <laughs> Ne konuşuyorsun? Ne anlatıyorsun?
Ne anlatıyorsun?
Ağlıyor musun, gülüyor musun anlamadım Koko ama e, bu halde devam edebilir mi sence başkanlığa? Edemez. O yüzden onun görevini sen alacaksın. Ben de kendime yirmi mertebe yarattım. Senin bir tık üstünüm. Ama böyle devam edebiliriz. O da artık orada buraya bir yatak atsak, yanına bir kahve makinesi falan bence okey. Devam eder burada.
Ee, aynen aynen Katerina bak aynen. Benim de elimde satılık bir köprü var. İstersen sana onu verebilirim.
Olur. Olur, bağlarız, büyütürüz köyü. Olur.
Ya olmaz. Boralo başkan olmayacak. Ben başkan olacağım. Sen de otur.
Oo, sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük. Neyse o zaman ben başkanlığımı Koko'ya devrediyorum ve deli oldum ben. Deli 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 kulakları küpeli deli deli kulakları küpeli. Deli deli kulakları küpeli deli deli kulakları küpeli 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 deli küpeli deli küpeli.
Beni buradan çıkarsanız Ali Can hadi.
Kimse seni buradan çıkaramaz.
Hadi.
Çünkü onlar benim emrimde. Başkan benim, başkan benim, onlar benim emrimde. Tamam, artık bu şakanın sonuna gelelim. Katerina sana bir şaka yaptık biz. Koko'nun da haberi var.